Hacker ben.
Kanka neredesin?
Hacker ben. Kanka ben görünmez blokların üstünden yürüyorum.
Neredesin kanka? Kanka dur, ben de geliyorum.
Kanka ben parkur bedava geçiyorum lan.
Kanka beni bekle.
Yok lan, parkur oradan başlıyor mu? Ben ters yöne gidiyorum bu tarafa. Kanka seni gördüm. Geliyorum. Bu ne biçim parkur lan, görünmez blok koymuşsun.
Yürü git ya, ne biçim parkur, ben çıkıyorum.
Oh.
Kanka biz arenayı açalım mı yine?
Kız, bak havada uçuyorum lan, ben hacker'ım. Lan baksana lan. Oğlum gel lan buraya. Oğlum uçarsın lan buradan, gel gel. Şişma. Lan oğlum mal mısınız lan, ben uçuyorum. Adamlara bak, hiç umurumda değiller.
Kanka ben arenaya gittim.
Kanka ben uçarak gidiyorum valla.
Vallahi ben arenayı açacağım.
Hop. Normal. Anneler. Ulan kanka parkuru bitirdim. Kanka parkuru bitirdim.
Bir dakika. Arena.
Dropper var burada. Geldim. Hop. Yanlış yaptım lan.
Hayatta kalmamalı.
Kanka bitti. Aha aşağıda gizli yer var. Abi.
Burada yaklaşık. Kanka bir de kanka gel istiyorsan, ben açtım.
Oh. Bebek ayı. Lan oha. Bebek ayıyla parantez içinde Arda. Oh la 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 la. Ne yapıyorsun lan? Karı. Elini çıkartayım.
Kanka blok güncellemeyi yasaklamasın ya.
Blok güncellemeden bir şey olmuyor ya. Boş ver onu. Bebek ayla. <laughs> Bebek ayla.
Hop hop.
Hop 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 hop.
Bir dakika, vurmayı açayım.
Hoppa Gangnam Style.
Kanka bir dakika. Kırmayı yasakla.
Lan lan. Abi ya. Fake ya. Fake ya. Abi fake ya. Lan. Oğlum ben yatakta spawn point çekmiştim ya. Abi tekrar burada başlattı ya.
Ya ne vuruyoruz ya? Düşüyoruz herkese.
Haritanın ismi ne? Kraliyet mi?
Hayır.
Ben kraliyete girdim valla.
Hop hop. Gebersene oğlum.
Hangi harita sizin sen?
Arena.
Ha sen kendin mi açtın?
Hı hı.
PvP'de mi?
Hatırlamıyorum. PvP'de aynı.
Gözükmüyordu.
Bizim çubuk falan vardı o mu?
Aha.
Ben geliyorum ya. Tatlı panda. Ne yapıyorsun lan, ben hatırladım mı?
Atacağım sana. Nerede?
Adam bana tam vuracaktı, kaçtım kanka. Oyundan çıktım. PvP. Ah, arana Türkler gelsin.
Şerefsizler ya.
Kanka ben senin haritaya geldim.
Kanka yardım et. Arda ziyaretçiyi at. At.
Ben nasıl atacağım lan? Sen atabiliyorsun.
At dediğim aşağıdan at. Ya aşağı at.
Aşağı atayım. Ah.
Attı. Lan ölmemiş kanka, yardım et.
Atamadım.
Arda ziyaretçiyi öldür.
Kanka pardon. Lan o kızı ben atacaktım aşağı lan. Adam ol.
Kanka yardım et.
Lan 999 at. Yabancı. Lan.
Joker özel kudur.
Anım bana ses. Artık.
Hop. Kanka düşeceğim.
Kanka Arda seni attı. Ah beni de attılar.
Kanka ben düşmedim aşağıya.
Hı. Daha bir tane kız var, atayım.
Hop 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 hop.
Tam atmalık ha. Dur lan. Bu da iyi mi? Ah. Ah, dayı da atayım. Hadi bay.
Kanka yardım.
Lan 999 at lan.
Kanka attım onu. Blok kırabiliyoruz mu?
Oo, adamı arkaladım, adamı arkaladım. Ben de arkalandım ama düşmedim. Uç lan.
Kanka dur.
Lan ne eğilip duruyorsun lan?
Kanka bir dakika, yapma yapma.
Lan.
Kanka yapma. Kanka yapma.
Adam ol lan. Lan 999 adam ol. Sevgili olacaksın değil mi lan adamı?
Nerede alayım?
Sevgilini aldatma lan. Sevgilini aldatma. O kanka. O Arda öyle şey yapıyor kanka. Arda ile bakıştılar. Arda left the game. Lan ne oluyor? 990. Kanka 999 atar mısın? Oha ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Adam seni çok mu uçurdu? Kanka adam seni çok mu uçurdu?
Ha niye?
Bilmiyorum, Arda galiba. Adamın ben de seni atayım.
Kanka atma ya.
Neden?
Neden?
Ah. Ah. 999. Ah. Oo iyi uçtu ama. Değil mi lan? Lan.
Var.
Ya pardon.
Adam aşağı. Hadi bay bay.
Kanka yardım et, düştüm. Kanka.
Ah!
Herkes atacağım ya bunu.
Tamam sevgilini de at. Beni atmıyorsun değil mi lan?
Yok lan sevgilim öldürdü.
Tamam ben atmıyorum sevgilini. Kanka sevgilini atıyorlar. Lan. Kanka tek ben kaldım platformda. Lan bana ne vuruyorsun lan? Oğlum kime vuruyorsun lan sen? Ha, sen kime vuruyorsun lan? Sen kime vuruyorsun? Sen kime vuruyorsun lan? Ha?
Kanka dur.
Kime vuruyorsun lan sen? Kime vuruyorsun lan sen? Kime vuruyorsun lan sen? Al.
Tamam.
Kapak. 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 Adam ol.
Sadık yapma. Sadık.
Kanka üçümüz kalmışız lan.
Bileyim yaptı.
Ne haber böyle?
Kanka nasıl gözüküyor?
Fotoğraf alayım. Sus.
Atarım ben Sadık yapma. Şu kanka ne düşünüyorsun falan.
Bak bir daha derse harbiden vururum. Şimdilik vurmuyorum ama bir daha öyle bir... Ne bakıyorsun lan? Benim sevgilim var mı? Oha kanka senin sevgilin kafasını 1500 derece döndürüyor. Bak böyle. Kanka bana baksana sevgilim böyle. Gördün mü? Bak şöyle fotoğrafımızı. Hop. Kanka <laughs> 360 ters takla. Bu ne lan bu ne? Bu ne lan? Ne bakıyorsun oğlum? Tövbe tövbe kafamı salladım. Bir baktım 9 bana böyle bakıyor. <gasps> Lan bir düzgün tut lan kafanı.
Abi. O tane tane. Hadi lan üstüne. Ay ay. Olmayacağım.
Oha, kafa salladı kanka. Kanka atıyorum şunları.
Lan. Adam hacker lan. Hoş. Kanka kendine yaptı. Kanka güzel bir an yakalamışsın. Lan kime vuruyorsun lan sen? Ne oğlum bu? Dokunmasın abi, adam gibi dursun. Elin gitti.
Kanka atıyorum.
Lan bana mı vuruyorsun lan sen? Hayırdır lan? Hayırdır lan sen? <laughs> Aa, arkadaşlar. Bebek Ayla kanka. Sizin şeyiniz var bebeğiniz. Ben de abisi olayım. <laughs> Olur mu? Ayla. Ben abinin gözüyüm mi? Kanka babası sensin. Elinde sopayı görüyor musun? Senin bir tarafı. Alacak şey. Ayla.
Annesinin intihar etmesine şahit oldu. Kanka sizinki intihar ediyor. Kanka tipini adam dedi seni. Tipini adam dedi. At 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 at. Kanka full odaklanıyoruz bebek ailemize.
Kalmadı.
Tipini adam diyorum lan. Korumanızım lan ben. Ben korumanızım. Sonra da onu vurdum. Oha gördüm lan. Ne yaptığını gördüm.
Ben vallahi.
Birader ne haber? Sevgili arkada vuruyordum.